Üniversite TV ekranlarından herkese merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugünkü konuğu Türkiye Gezginler Kulübü Başkan Yardımcısı Gezgin Avukat Uğur Demircan bizlerle.
Yaşadığımız bu büyük felaketin ardından hepimiz üzgünüz. Gerçekten görülmemiş bir şey yaşadık. Umuyoruz ki yaralarımız bir an önce sarılır, herkes normal hayatına döner ve biz dünyayı gezmeye yeniden başlarız. Şu anda artık seyahate çıkacak, gezi yapacak bir moralimiz, böyle bir düşüncemiz bile yok maalesef ki.
Evet.
Ben aslında profesyonel olarak avukatlık yapıyorum. Aynı zamanda gezginliği ve gezmeyi hobi olarak benimsemiş bir kişiyim. Türkiye Gezginler Kulübü'nde 3 yıldır başkan yardımcılığı görevini yapıyorum. Yönetim kurulu üyesiyim. Türkiye Gezginler Kulübü olarak aynı zamanda bir takım sosyal sorumluluk projelerine de imza atıyoruz. Dünyadaki birçok ülke vatandaşlarını gezmeye teşvik ediyor. Yurt dışına gitmeye teşvik ediyor. Çünkü yurt dışına giden insan orada bazı şeyler görüyor ve ufku genişliyor. Türkiye'ye geldiği zaman, kendi ülkesine geldiği zaman da bunları kullanma imkanı oluyor. Gezgin olan kendi parasıyla gezsin istiyoruz biz. Her gezginin ayrıca bir profesyonel mesleği olmalı.
Evet.
Gezginlik meslek olarak icra edilmez. Gezmenin bir felsefesi var. Gezginliğin de bir felsefesi var. Bu felsefenin dışına çıkmamamız gerekiyor. Gezmek insanın problem çözme yeteneğini geliştirir. İnsana çabuk karar verme yeteneği katar. Bunlar gerçekten çok doğru şeyler. Tutumlu olmayı öğretir ve insanı zinde tutar. Gezdiğiniz zaman zaten hem seyahat etmiş olursunuz, hem güzel bir şey yapmış olursunuz, hem de spor yapmış olursunuz.
Sevgili izleyiciler, Mesleki Gündem programımızın sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Üniversite TV ekranlarından herkese merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugünkü konuğu Türkiye Gezginler Kulübü Başkan Yardımcısı Gezgin Avukat Uğur Demircan bizlerle. Uğur Bey hoş geldiniz.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Biz iyi olmaya çalışıyoruz şu anda. Yaşadığımız bu büyük felaketin ardından hepimiz üzgünüz. Gerçekten görülmemiş bir şey yaşadık. Umuyoruz ki yaralarımız bir an önce sarılır, herkes normal hayatına döner ve biz dünyayı gezmeye yeniden başlarız. Şu anda artık seyahate çıkacak, gezi yapacak bir moralimiz, böyle bir düşüncemiz bile yok maalesef ki.
Evet.
Yaraların önce sarılması gerekli. Hep beraber bunun mücadelesini veriyoruz.
Kesinlikle. İnşallah. Nasılsınız derken böyle böyle açıkçası sırtımdan bir ağrı giriyor. Yani iyiyim demek bir ayrı bir şey oluyor insana.
Evet.
Ne bileyim iyi miyim değil miyim onu da tespit etmiş değiliz.
Hı hı.
Bugünleri en kısa zamanda inşallah atlatacağız.
Umuyorum ki.
Umarım tekrar tekrar başka sıkıntılarımız olmadan hayatımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet, evet.
Peki sizi biraz tanıyalım mı?
Çok doğru. Evet.
Ben aslında profesyonel olarak avukatlık yapıyorum. Ama aynı zamanda gezginliği ve gezmeyi hobi olarak benimsemiş bir kişiyim. Türkiye Gezginler Kulübü'nde 3 yıldır başkan yardımcılığı görevini yapıyorum. Yönetim kurulu üyesiyim. Ve bireysel olarak da dünyayı geziyoruz. Kulübün faaliyetleri çerçevesindeki gezilerimizle de dünyayı gezmeye devam ediyoruz. Tabii sadece dünyayı gezmek değil amacımız, Türkiye'yi de gezmek. Türkiye de büyük bir ülke, büyük bir coğrafya. Biz önce yurdumuzu tamamlamamız gerekiyor tabii.
Kesinlikle, ne kadar güzel. Şimdi Türkiye Gezginler Kulübü dediğimiz zaman önce bir kulübü bir tanıyalım mı? Yani kulüp sadece geziyor, işte bireysel mi yapıyor yoksa dernek eşliğinde mi devam ediyor ya da ne bileyim bir Kültür Bakanlığı teşvikiyle mi gidiyorsunuz?
Tabii. Hı hı.
Açıkçası ben bunları sizden duymak istiyorum.
Hı hı. Evet, böyle bir teşviğimiz yok. Türkiye Gezginler Kulübü aslında bir dernektir. 1998 yılında kurulmuş. Kurucumuz bütün Türkiye'nin tanıdığı ünlü çevreci aktivist ve gezgin Profesör Doktor Orhan Kural tarafından 1998 yılında kuruldu.
Evet.
Bu yıl 25. kuruluş yıl dönümümüzü kutlayacağız. 2,5 yıl önce Orhan hocamızın vefatından sonra yine Türkiye'nin bence en büyük gezgini olan Selman Arınç Bey'i başkan olarak seçtik. Ve 1,5 yıldır da Selman Bey kulübün başkanlığını yürütüyor. Pandemi döneminde faaliyetlerimize biraz ara verdik. Şimdi yeniden yavaş yavaş başlıyoruz. Amacımız burada sadece gezi yapmak değil. Biz Türkiye Gezginler Kulübü olarak aynı zamanda bir takım sosyal sorumluluk projelerine de imza atıyoruz. Kardeş derneklerimiz var. İşbirliği içerisinde olduğumuz derneklerimiz var. Bunlarla birlikte gezi dernekleri değil, başka bir gezi derneği yok Türkiye'de.
Yine gezi dernekleri mi yoksa başka dernekler mi? Siz teksiniz.
Biz tekiz ve ilkiz.
Ne kadar güzel.
Bundan dolayı İçişleri Bakanlığı kararıyla Türkiye kelimesini kullanma, ünvanımızda kullanma hakkı verildi bize.
Uluslararası gezilerden bahsediyoruz değil mi? Onun için verildi.
Ünvanımız şöyle, Türkiye Gezginler Derneği'dir bizim ünvanımız. Gezginler Derneği değil sadece, Türkiye Gezginler Derneği. Türkiye adını kullanmak için bir takım kriterlere sahip olunması gerekiyor. Mesela Türkiye Kızılay Derneği de bir dernektir.
Evet.
Ama yapmış olduğu faaliyetin niteliği o alandaki en büyük ve tek olması hasebiyle Türkiye adını kullanma yetkisi veriliyor. Türkiye Yeşilay Derneği gibi, bunun gibi.
Evet.
Görürsünüz işte Türkiye Sakatlar Derneği gibi dernekler vardır. Biz de Türkiye Gezginler Derneği'yiz. Gezginler Kulübü ibaresi ise Türkiye Gezginler Derneği adına tescilli bir markadır.
Ve Türkiye Gezginler Kulübü adını da biz kullanıyoruz. Markamızdan dolayı, kendi adımıza tescilli markamızdan dolayı. Gezginler Kulübü adıyla başka oluşumlar da var. Çeşitli internet oluşumları falan da var. Ama onların bizimle ilgisi yok. Biz Türkiye Gezginler Derneği'yiz.
Şimdi kulüp deyince hocam, yani ben böyle çok kalabalık bir şey geliyor aklıma.
Evet.
Siz gezilerinizi kimlerle yapıyorsunuz? Tek mi yapıyorsunuz? Bir ekiple mi gidiyorsunuz? Grupla mı gidiyorsunuz?
Hı hı.
Ya da şu an bireysel sonra grup mu gezileriniz olacak? Açıkçası bunları sizden öğrenmek istiyoruz.
Tabii. Türkiye Gezginler Kulübü sadece gezi yapmak için ya da insanlar yani ortaklaşa gezi düzenlemek için kurulmuş bir kuruluş değildir.
Evet.
Asıl amacımız burada gezginleri bir araya getirmek ve gezginler arasındaki dayanışmayı sağlamak. Tabii bunun yanında grup halinde gittiğimiz geziler de oluyor. Zor coğrafyalar. Son zamanlarda bunu hedefledik. Basit geziler değil bizim amacımız. Onu zaten Türkiye'de bir sürü seyahat acentası var. Yapıyorlar. Herkes onlara katılabilir.
Evet.
Biz gidilmesi zor olan yerleri hedefleyip oralara doğru gitmeyi gidiyoruz.
Evet.
Ve oraları bundan sonraki planımız hep o şekilde.
Şimdi çok özür diliyorum, araya gireceğim. Buradaki amaç turizmden daha ziyade uluslararası bir gezi düzenleyerek kültürel aktarımın alma verme.
Hı hı.
Yani biz de oraya bir şey aktaracağız. Onlar oradan da bir şey alacağız.
Hı hı.
Kendimize entegre edeceğiz. Asıl amaçlardan bir tanesi bu diye anlamalı mıyım mesela?
Kesinlikle bunu anlayabiliriz. Bizim şu anda Türkiye'yi tanıtım faaliyetimiz de var. Yurt dışına çıktığımız zaman, Türkiye Gezginler Kulübü olarak da yurt dışına çıktığımız zaman orada birçok kişiyle temas halinde oluyoruz. Biz aynı zamanda dünyadaki diğer gezi kulüpleriyle her ülkede bir ya da birkaç tane gezi kulübü vardır. Bunlar birbirini tanırlar. Türkiye Gezginler Kulübü'nü de tanırlar. Dünyada tanınırız biz şu anda.
Kardeş kulüp gibi falan mı sayıyorlar yoksa?
Öyle saymıyorlar ama sayıları sınırlı olduğu için işbirliği halindeler.
<laughs>
Biz mesela Türkiye Gezginler Kulübü olarak yurt dışından biri falan geldiği zaman bizimle iletişime geçerse biz burada onu gezdiriyoruz, ağırlıyoruz falan. Biz de aynı şekilde gittiğimiz zaman onlar da bize aynı şeyi yapabiliyorlar.
Karşı taraf yapıyor. Ay, çok güzel.
Tabii bunun için bazı kuruluşlar çerçevesinde bazı internet siteleri falan var bu kişileri bir araya getiren. Oradan insanlar birbirleriyle tanışıyorlar. Hem birbirlerinin faaliyetleri hakkında bilgi alıyorlar. Kim nerelere gidiyor, ne yapıyor, nasıl bir zorluklarla karşılaşıyor falan. Hem de gidildiği zaman oraya bir misafir edilme gibi bir şansımız da olabiliyor.
Ön çalışması yapılıyor olarak algılıyorum o zaman. Yani siz gideceğiniz zaman orada Nelerle karşılaşacağız? Güvenlik de çok önemli nihayetinde.
Tabii.
Neler yapacağız diye bir fizibilite yapılıyor herhalde. Ya da onlar bizim ülkemize geldiği zaman öncesinde bir araştırma yapıp ondan sonra geliyorlar kısmını anladım ben.
Tabii. Öylesi de var. Bir de gidilen zor coğrafyalar da var. Mesela bazı Afrika ülkelerine falan gitmek zordur. Orada neyle karşılaşacağınızı bilmezsiniz.
Hatta örnek üzerinden gidebiliriz. Nerelere gittiniz mesela?
<laughs> Ben şu an dünyada 110 taneden fazla ülkeye ayak basmışlığım var.
Süper.
Türkiye'de ise gitmediğim sadece birkaç tane il var. Devamını getirmeye çalışıyorum tabii.
3 tane kalmış. Ne olacak? Bir tane <laughs> zaten. Evet.
Evet. Şimdi bu 110 ülkenin içerisinde, gittiğim 110 ülkenin içerisinde 25 civarında, tam sayıyı hatırlamıyorum ama Afrika ülkesi var. Bunların içerisinde zor olanlar da var, kolay olanlar da var. Zor olanlar da, zor olan bir ülkeye gidiyorsunuz diyelim. Ulaşım imkanları sınırlı, güvenlik tehlikesi var. Neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Burada önceden hazırlanmak lazım, önceden okumak lazım burası için.
Evet.
Ne yapıyoruz? Kaynak sınırlı. Zaten Türkiye'den gitmiş çok az insan var. Onların da bazıları yazmış internette bazı şeyler ama bazıları da hiç yok. Bazı yerlerle ilgili kesinlikle bilgi bulamazsınız. Türkçe bir kaynak bulamazsınız. Yabancı kaynaklardan da okuduğunuz zaman da bunlar da sınırlı olur. Herkes
İyi olanı mı yazar?
iyi olanı yazar, kötü olanı yazmaz.
Evet.
Onu söyleyecektim. Kötü olanı oraya gitmiş ve onu yaşamış kişilerden duyarsınız.
Evet.
Biz de dünyadaki diğer gezginlerle iletişim halinde olduğumuz için mutlaka oraya giden biri vardır. O yoldan geçmiş biri vardır. O otobüs hattında seyahat etmiş biri vardır. Neyle karşılaştığını
Evet.
bulabiliyoruz. İnsan, evet.
Ön bilgiyi alıyorsunuz zaten.
Bize de soruyorlar bazen. Biz de cevap veriyoruz.
Evet.
O şekilde.
Karşılıklı olarak yani kim önce gittiyse bir sonrakine rehberlik ediyor gibi bir durum var.
<laughs> Evet. Kesinlikle doğru.
Şimdi Uğur Hocam bir şey dikkatimi çekti. Sizin halihazırda bir mesleğiniz var.
Hı hı.
Aslında siz avukat olarak devam ediyorum dediniz ya.
Tabii. Hı hı.
Bu işi hobi olarak da yapılması gerektiğinden bahsettiniz.
Evet. Evet. Kesinlikle hobi olarak yapılması gerekli.
Bu bir meslek değil. Evet.
Değil. Değil.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu gezi böyle bir iki günde tertiplenip geri döneceğim dediğiniz, hani İstanbul'a bile 2 günde neredeyse karşıdan karşıya gidemiyoruz.
Hı hı.
Uluslararası bir yolculuk yaptığınızda, bir gezi düzenlediğinizde ne kadar sürüyor? Yani burada ben bir meslek icra ederken ne kadar bir zamanımı ayırmalıyım bir yere gitmek için?
Çok güzel bir soru bu. Zaman problemi günümüzde zaten büyük bir sorun.
Evet.
Fakat herkes gezi için zaman ayırabilir. Çünkü biz gezmeyi teşvik ediyoruz. Gezmek herkesin hakkıdır. Bunu yapmamız lazım. Dünyadaki birçok ülke vatandaşlarını gezmeye teşvik ediyor.
Yurt dışına gitmeye teşvik ediyor. Çünkü yurt dışına giden insan orada bazı şeyler görüyor ve ufku genişliyor. Türkiye'ye geldiği zaman, kendi ülkesine geldiği zaman da bunları kullanma imkanı oluyor.
Ne kadar güzel.
Ve bu memlekete yarar sağlayan bir şey. Keşke bütün vatandaşlarımız dünyayı görmüş olsalar. O zaman bizim Türkiye'nin bulunduğu konumu da görüyorlar. Biz dünyada ne seviyedeyiz? İyi miyiz? Çok mu kötüyüz? Çok eleştirildiği kadar kötü müyüz? Bunu görüyorsunuz.
Evet.
Ve eksiklerimizi giderme için de bu bizim için bir fırsat oluyor. Daha iyi görüyorsanız o örneği Türkiye'de de uygulama fırsatınız oluyor. Onun için diyoruz ki biz her zaman gitmemiz lazım. Gelişmiş ülkelere de gitmemiz gerekli. Az gelişmiş ülkelere de gitmemiz gerekli. Bu önemli. Çünkü herkes gelişmiş ülkelere gitmeyi tercih ediyor. Herkes Amerika'ya, Avrupa'ya gitmeyi tercih ediyor. Biz diyoruz ki Amerika'ya, Avrupa'ya gittiğiniz kadar ya biraz da Orta Doğu'ya gidin. Biraz Afrika'ya gidin. Asya ülkeleri çok güzeldir. Çok misafirperver insanlar vardır. Oraya doğru bir gidin. İnsanlar ne yapıyorlar burada onları da görün diyoruz.
Ne güzel anlatıyorsunuz da hocam.
Evet.
Şimdi ben halkın adına sorayım.
Hı hı.
Param yok, dil de bilmiyorum. Ne yapmam lazım?
Evet. Şimdi zaman konusuna geleyim ben az önce. O soru yarım kaldı.
Evet.
Herkesin bir tatili var, öyle değil mi? Bir hafta, 2 hafta, 3 hafta.
Yani.
Ve bizim bayram tatillerimiz de var. Bayram tatillerimizde sağ olsun devletimiz bize bir hafta 9 gün falan tatil sağlıyor. Bunlar çok büyük avantajlar.
Evet.
Hafta sonu, hafta sonuyla bir iki günü birleştirip yapabileceğimiz aralıklar var. Yani seyahat edebileceğimiz aralıklar var. Çok uzun kalınması gerekmiyor bir yere gidildiği zaman. 3 günde gezilecek yer vardır. 2 günde gezilecek yer de vardır. Bir hafta boyunca gezilemeyecek yer de vardır.
Gayet tabii. Evet.
Yani biz 3 gün boyunca gezebileceğimiz bir yeri hafta sonunu cuma ile birleştirip niye yapmayalım bunu? Çok rahatlıkla yapabiliriz. İstememiz lazım ama onu.
O zaman planlama sıkıntımız var bizim. Zaman sıkıntımız bile yok.
Evet. Biraz planlama sıkıntımız olabilir.
Evet.
Evet. Zaman sıkıntısı yok aslında.
Parayı nasıl yapacağız hocam?
Evet. Çok güzel. Bu da güzel bir soru.
Çünkü çok özür diliyorum. Bu sadece bizim değil. Dünya genelinde ekonomik olarak bir küresel kriz var aslında.
Hı hı.
Yani insanlar tabii ki ben de isterim hafta sonumu işte 2 günü birleştireyim, 2 günde iş yerimden izin alayım vesaire falan.
Hı hı.
Tamam, zamanı ayarladık, planı ayarladık, para yok.
Evet.
Dil de yok.
Hı hı.
Tamam, hadi siz bize rehberlik edeceksiniz vesaire falan. Yani buradaki şartların hepsini oluşturduktan sonra gidilmesi gerekiyor kanaat oluşuyor bende.
Tabii.
Ne yapacağız bu durumda?
Tamam. Çok güzel bir soru. Şimdi Üniversite TV genellikle diyelim bütün izleyici kitlesine hitap ediyor ama genellikle gençlerin izlediği bir kanal.
Öğrenciler ve gençler, evet.
Öğrenciler ve gençler. Biz gençlere diyoruz ki seyahat etmek o kadar pahalı değil, dünyayı görmek.
Gençler seyahat ederken para harcamanın nasıl az yapılacağını becerebiliyorlar. Birkaç kere gittiğiniz zaman bu kabiliyet gelişiyor gençlerde.
Tasarruf öğrenme teknikleri o zaman. <laughs> Yani.
Zaten gezmenin avantajlarına birazdan belki geliriz, onu da sorarsınız.
Evet.
Gezmek insana çok şey katar, aynı zamanda tutumluluğu da öğretir.
Yani.
Evet.
Evet.
Şimdi gençlere hitap eden yerler var. Avrupa'da da var, pahalı yerlerde de var. Yani bugün 5 euroya bir gece konaklama sağlayan yerler var. Bu çok pahalı bir şey mi? Değil.
Değil tabii ki.
Evet. 5 euro, 10 euro. Yemekleri ucuza getirebilirsiniz. Interrail, ben bütün gençlere tavsiye ederim bunu. Tren bileti alıyorsunuz. Interrail bileti ve bu Interrail biletiyle bütün Avrupa'yı dolaşabiliyorsunuz. Bir aylığı var, 3 aylığı var, 2 aylığı var falan. Bir yaz boyunca bütün Avrupa'da Interrail ile seyahat etmek mümkün gençler için. Ne kadar büyük bir avantaj değil mi?
Evet.
Ve bu trenle bütün ülkelere gidebildiğiniz gibi şehir içinde de tren sistemi Avrupa'da gelişmiş olduğu için şehir içi ulaşımlarını da trenle yapabiliyorsunuz.
Evet.
Her yere gidiyorsunuz. Bir kere ödeniyor. Bunun da sponsoru herkes her şekilde bulunabilir.
Bulunabilir.
Evet, ailelerden destek alınabilir.
Konaklama vesaire falan yani
Konaklamalarda hostel dediğimiz daha ucuz imkanları kullanmaları lazım gençlerin. Belki yetişkinler için zor olabilir bu. İşte 4-5 kişinin bir arada kaldığı yerler vardır. Oralarda konaklamak çok güzeldir. Ben de zamanında
sosyalleşmek için de çok iyidir o.
sosyalleşmek için onu söyleyecektim işte. Dünyanın birçok yerinden insanlar oluyor.
Evet.
Kahvaltıda herkes elinde ne varsa ortaya döküyor falan. Beraber yiyorsunuz. Ve dünyaya dair çok güzel sohbetler olur hostellerde. Ortam çok güzel olur.
Yani ne kadar güzel. Ben de imrendim şimdi sevgili izleyiciler. Hani belki çok genç değilim ama niye gezebilecek kadar da <laughs> yeter ki planlamayı yapalım.
Evet. Evet.
Peki hocam, şimdi hem öğrenci kanalıyız, öğrencilerimize hitap ediyoruz, evet. Burada öğrencilerimizin eksiği var mı? Yani bir gezi planlama konusunda bireysel olarak belki yapmaktan imtina edebilir ama grup olarak gidebilecekleri ya da üniversitelerin kendilerini teşvik edebileceği bir durum söz konusu olabilir mi?
Bence olabilir. Gezi kulüpleri var. Ben duyuyorum ama neler yaptığını bilmiyorum. O gezi kulüplerindeki arkadaşlar bizimle iletişime geçebilirler. Bizde tecrübe çok.
Evet.
Bunlardan bu tecrübeyi biz verelim arkadaşlara. İstifade etsinler bizden.
Evet.
Yol gösterelim.
Kesinlikle.
Yani bizim Türkiye Gezginler Kulübü'nü de sosyal medyadan takip edebilirler, yazabilirler. Beni de bireysel olarak bana da yazabilir arkadaşlar.
Dilerseniz tekrarlayalım. Yani sosyal medya hesabınızdan sizi gençler takip etsinler. Var mı Instagram adresinizi buradan söyleyebileceğiniz?
Tabii tabii. Türkiye Gezginler Kulübü şeklinde bizim Instagram hesabımız.
Türkiye Gezginler Gezginler Kulübü. Hı hı.
Benim şahsi Instagram hesabımda uğur.ugur.demircan. Sonunda iki tane N var.
Evet.
O şekilde Instagram hesabım var. Oradan takip edebilirler. İstedikleri soruyu da sorabilirler bize. Biz yol gösteririz.
Bir danışmanlık hizmeti veriyorsunuz yani.
Tabii. Ne güzel.
Yani evet.
Biz zaten, ben avukat olduğum için her konuda insanlara fikir veriyorum. Bu konuda da veririm.
Kesinlikle. Peki, şimdi gezgin olmak bize çok şey katıyor. Ben bunu gördüm. Hani şuradan şuraya bir yere gittiğiniz zaman bile farklı bir iki insan görüyorsunuz, bir sohbet ediyorsunuz.
Tabii.
İnsanın ufku açılıyor. İşte ne bileyim minik bir kültürel aktarım oluyor vesaire.
Evet.
Uluslararası aktarım da inanılmaz derecede aslında kazanabileceğimiz, edinebileceğimiz büyük kazanımlardan. Bu bir fırsat aslında.
Hı hı.
Bilemiyorum alanınız mı değil mi ama bunun için evet dernekti, kulüptü vesaire Türkiye Cumhuriyeti ibaresini de alıyorsunuz yurt dışına giderken, böyle bir şeyiniz de var, hakkınız da var.
Evet. Tabii.
Sponsor ya da sizi destekleyen herhangi bir kurum var mı? Devlet kurumu da olabilir.
Öyle bir kurumdan destek almadık.
Ya da olmalı mı?
Çok da olması şart değil. Yani devletin veya şeyin parası bunlar için kullanılmasın. Gezgin olan kendi parasıyla gezsin istiyoruz biz. Her gezginin ayrıca bir profesyonel mesleği olmalı.
Evet.
Gezginlik meslek olarak icra edilmez.
Hı hı. Evet.
İcra etmeye çalışan arkadaşlar var. Ben görüyorum bazı YouTuber'lar falan var.
Mesela, evet, YouTuber.
Onlar artık gezginliği meslek haline getirmişler. YouTube'dan mümkün olduğu kadar fazla takipçi sayısı elde edip oradan elde ettiği finansmanla da gezmeye çalışıyorlar. Biz buna, ben bireysel olarak söylüyorum, kesinlikle karşı olan bir insanım. Gençlere söylüyorum, böyle bir şeye kesinlikle tevessül etmeyin. Herkes bana diyor ki, ya niye YouTube kanalı açmıyorsun? O kadar videom falan var. İşte 25 Afrika ülkesi gezdim. O kadar enteresan yerler gördüm ki, o kadar elimde arşivim, fotoğraf, video arşivim var ki YouTube kanalı niye açmıyorsun?
Evet.
Ya ben YouTuber değilim ki. Böyle bir şeye ihtiyacım yok. Oradan para kazanırsın. Hayır. Bunu o zaman profesyonelleştiriyorsun. Oradan para kazanmak için gidip olur olmadık videolar da çekmeye başlarsın hissiyatın.
İşe dönüşüyor, hobiden çıkıyor.
İş hobiden çıkıyor, işe dönüşüyor.
Evet.
Ben şimdi YouTuber arkadaşlara bakıyorum. Olmamış şeyleri gösteriyorlar. Ya ben buraya gittim daha önce. Oradaki YouTube videosunu izliyorum.
Evet.
Bir ülkede çekilmiş, enteresan böyle fakir bir ülkede çekilmiş videoları falan izliyorum. Buraya gittim, burası böyle değil ki. Abartıyorlar. Yanlış.
Yanıltıcı bilgi de var burada.
Yanıltıcı bilgi var. Neden yanıltıcı bilgi var? Çünkü daha fazla reyting alabilmek için, daha fazla para kazanmak için diyeyim, olayları çarptırıyorlar yani.
Evet.
Bu olmaz, bu olmamalı. Onun için ben YouTuber'lık olayına biraz karşıyım.
Evet.
Gençler buna tevessül etmesinler. Herkesin profesyonel bir mesleği olsun. Mesleği dışında arta kalan zamanlarında gezmeyi hobi olarak yapsınlar istiyorum.
Ne kadar güzel söylediniz. Burada zaten medya olarak baktığınızda evet teknolojiden geri kalın demiyoruz. Teknolojiye yine dahil olun.
Tabii.
Geri kalamazsınız. Mecburen sizi içine bir yolla alıyor.
Hı hı.
Dönemimiz o zaten. Ama sosyal medyayı kullanmanın da etik kuralları diye bir şey var. Siz avukatsınız, çok daha iyi bilirsiniz.
Hı hı.
Yani bu etik kurallar, işte medya okuryazarlığı vesaire falan, bunlar çok fazla günümüzde olmadığı için, olmadığı için değil, var.
Elbette.
Ancak oturmadığı için dediğiniz gibi kolay yoldan para nasıl kazanabilirim? Olmadık bir şey ya dezenformasyon nihayetinde olmayan bir bilgiyi aktarıyor.
Hı hı. Evet.
Ve ben bu olmayan bilgiyi yaydığımda viral oluyor yani nihayetinde yanlış bilgi gidiyor.
Evet, evet, evet. Çok doğru.
Onun için burada biraz daha hassasiyet göstermeleri gerekiyor.
Evet.
Etik kurallar her yerde olduğu gibi YouTuber'ların da madem yapıyorsun biraz daha itinalı olmaları gerekiyor. Değil mi hocam?
Kesinlikle gerekiyor. Evet.
Peki şimdi şöyle bir toparlamamız gerekirse sevgili gençlere, izleyicilerimize söyleyeceğiniz o kadar çok şey vardır ki böyle çerçevelendirdiğimiz zaman güzel şeyler ortaya çıkacak.
Var.
Buyurun, sizi dinliyorum hocam.
Dediğim gibi az önce gezmenin bir felsefesi var. Gezginliğin de bir felsefesi var. Bu felsefenin dışına çıkmamamız gerekiyor. Az önce de bahsettiğim gibi gezginliği para kazanma yolu ve YouTuber'lık veya sosyal medya amaçlı olarak kullanmamak lazım. Sosyal medya amaçlı olarak şöyle kullanılabilir. Belli bir kitleniz olur. Ona yayabilirsiniz. Bu gayet olağan bir şey. Çektiğiniz güzel bir fotoğrafları herkes paylaşmak ister. Herkes başkaları da bunu görsün ister. Ama bundan <laughs> elbette.
Biz de görmek isteriz bu arada ama sizin paylaştıklarınızı yani. Evet.
Tabii tabii benim sosyal medya hesaplarım var.
Evet.
İşte az önce söylediğim gibi instagram hesabı, Facebook hesabım Uğur Demircan şeklinde bulabilir arkadaşlar. Orada da birçok fotoğraf paylaşıyorum. Ama o paylaştığım fotoğrafları ben takipçi sayımı fazlalaştırayım veya bu işten para kazanayım amaçlı olarak çekmiyorum.
Değil.
Kendim için çekiyorum veya arkadaşlarıma göstermek için çekiyorum. Bu kadar. Ama işi profesyonelliğe döktüğünüz zaman iş çığırından çıkıyor. Benim gençlere tavsiyem şu ki, bütün herkese, sadece gençlere değil, gezmek insanın problem çözme yeteneğini geliştirir. Bizim kurucumuz rahmetli Orhan Kural bunları söylerdi hep. Ben de tekrarlamış ve kendisini rahmetle anmış olayım.
Allah rahmet eylesin.
İnsana çabuk karar verme yeteneği katar. Bunlar gerçekten çok doğru şeyler. Tutumlu olmayı öğretir ve insanı zinde tutar. Gezdiğiniz zaman zaten hem seyahat etmiş olursunuz, hem güzel bir şey yapmış olursunuz, hem de spor yapmış olursunuz.
Kesinlikle. Yani birden fazla kazanımı elde etmiş oluruz. Yani analitik düşünme yeteneği, problem çözme yeteneği, zaman kavramını değerlendirmek, zaman yönetimi, risk alma yönetimi belki stres yönetimi, sosyalleşmek, neler neler daha içine ne koyarsanız artık.
Birden, evet, birden fazla kazanım var. Evet. Hı hı. Sabrı öğretir insanlara. Çok az önce söylediğiniz gibi Sabırlı olmayı öğretir. Bu nedenden dolayı da biz diyoruz ki neresi olursa olsun yola çıkalım.
Kesinlikle.
Türkiye'den de başlanabilir. Kolay olan yerlerden de başlanabilir. Birkaç rota söyleyeyim arkadaşlara. Öyle bitirelim.
Ha, lütfen. Tabii ki.
Mesela Gürcistan üzerinden trenle Azerbaycan'a gitmek. Vizesiz hem de pasaportsuz.
Evet.
Pasaportla uğraşmaya bile gerek yok. Yeni kimlik kartlarıyla Gürcistan'a Sarp sınır kapısından geçiliyor. Oradan Tiflis'e kadar çok ucuza seyahat etme imkanları var. Oradan da Azerbaycan'a kadar trenle gidiliyor. Ben bunu yıllar önce yapmıştım bu rotayı. Şu an hala yapılabilir. Azerbaycan'dan İran'a geçilebilir. İran'da şu an biraz güvenlik sıkıntısı var gibi ama o kadar da değil. Buralar hem ucuz ülkeler hem de enteresan yerler.
Ulaşım olarak da kolay gidilebilirliğinden bahsettiniz.
Tabii.
Aslında yapılamayacak şey değil. Planlama sorunumuz var hocam yani.
Planlama sorunumuz var, evet.
Planlama bizim her şeyden önce o planı yapıyor olmamız lazım. Zaman, dil, para her şey geliyor dediniz. Ağzınıza sağlık. Gerçekten
Teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz. Gençlerimizi, sevgili izleyicilerimizi bu anlamda bilgilendirdiniz. Ne diyoruz? Rotamızı en kolayından başlatıyoruz.
En kolayından başlamak lazım.
Yani nerede başladığımızın önemi yok diyoruz, değil mi?
Zaten tabii birkaç defa gittiğiniz zaman o bir hobiye dönüşüyor ve devamı da geliyor.
Kesinlikle. Alışkanlık haline geliyor zaten.
Alışkanlık haline geliyor. İlkini başarmak önemli.
Kesinlikle. Bir ilk adımı bir atabilsek zaten hani bebek gibi bir adım atsa yürümeye ve koşmaya devam edeceğiz.
Evet.
Gezi de bu anlamda böyle. Siz de gençlerimize gayet güzel aktardınız aslında. Yapılabilir, yapılamayacak hiçbir şey yok.
Hı hı.
Hocam bir sonraki programımızda da sizin gerçek mesleğiniz olan avukatlık, yani gerçek meslek derken mesleğiniz olan diğeri zaten hobi dedik ya, çelişmesin söylediklerimiz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Avukatlık üzerine konuşacağımız o kadar çok farklı konu var ki sizi tekrar bir daha stüdyolarımızda görmek isteriz açıkçası.
Tabii. Çok memnun olurum.
Biz de çok memnun oluruz sizleri ağırlamaktan. Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere.
Sevgili izleyiciler, Mesleki Gündem programımızın sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın.